Merhaba arkadaşlar, iki Minecraft çekek dedik. Yeni dünya yaratacağım. Yaratan mı? Ne yapıyorum lan ben? Ha, yapılar olur. Ha, şimdi bastı. Güçlendirilmiş, güzel. Yok lan. Video 2. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı. Yürüteceğim. <clears throat> Aha, beşe düştü. Oh, donuyorum. Kapıyı kapat. Ah. Niye yüklenmiyor ya? Ne videoymuş? 3 VPC yuh. Yuh. Yuh öküz. Öküz. Oha. Suyun altın. Oha. Suyun altında niye doldurdun lan? Eşşoğlu eşek. Niye kasıyor bu ya? Yani, aa. O güzel güzel de niye akasya ya? Akasyaymış. Çok kıymetli akasyanız var. Sen de gel. Bu ne lan? Tamam. Neredeyiz lan biz? Ha. Envanter ama başarılı. Hey amına koyayım. Çok büyük bir iş başardık. Ağaç keselim. Lan. Odamız var ya, doğru. Önce bir şundan aşağı yapalım. Hey amına koyayım. Vuracağım kırbacı, vuracağım kırbacı, haydi. Benim güzel anam, benim güzel anam, sen ne ettin bir... <clears throat> İşte neyse, ben adam oradan geldi. Ben dedim yapma dedim. Adam beni dinlemedi. Çak çektim çakıyı. Çıkardım emaneti, siktim adaleti.
Aman koyayım senin de yavrum. Oh shit. Aha domuz. Domuzcuk gel buraya. Kaçma amına koyayım çocuğu. Sikeceğim şimdi evladını. Ay amına koyayım geber. <laughs> Çok tatlı ediyorlar ya. Çok güzel ediyorlar. Var ya ben küçükken böyle ana sınıfa falan giderken ana sınıfa giden çocukları dövüyordum. Ağlatıyordum. Ağlayınca çok şirin oluyorlar çünkü. Ciddiyim. Çok böyle. Komik oluyordu böyle. Ağlıyor böyle şirin. Şirin şirin. Oh. Ah pembiş pembiş. Sikeceğim seni. Sana da vurdum gırbacık. Dedim gelmedi. Bunu ne yapalım dedim. Siktiği ağzımı sıçtı orospu. Şimdi anlam gelecek. Konuştuklarımız aramızda kalsın. Vallahi şimdi gelir mi? Tövbe bismillah. Ne küfür ediyorum falan. Of, duymamıştır inşallah. Ya Rabbim şükür. Ne oluyor amına koyayım. Hadi çıkalım. Seviyorum ulan. Lan. Ne kıymetli dağınız varmış ya. Bir çıkartamadınız. Oh inek. Oh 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 oh. İnek bile var ya. Neredesin amına kodumun çocuğu? Ama bu ineği buraya koy yanında. Tamam hadi ev yapak. Çok güzel bir yere mi geldik? Bana mı öyle geliyor? Ha siktir akşam. Ha. Bize bu kadar şey yeter. Maden de kazarız şimdi bir güzel. Pardon. Gaz vardı. Yani gaz vardı kısacası. Girmese miydim? Neyimi istiyorsunuz? Ne yapaydım? Amına. Çocuk. Ha geçenlerde ne oldu biliyor musunuz? Adamın biri geldi bana lagaluga yaptı. Ağzını burnunu kırdım orospu çocuğun. Lan. Siktir. Vay amına koyayım. Kavat. Kavas. Ben gavat demedim. Ben kavas dedim. Yılın en iyi kavas ödülü. Valiye. As. Sakin, sakin, sakin. Sakin, hadi. Siktir.
İnşallah sikem. Heh. Ama bu yaptığınız yemin ederim ki ayıp ya. Mal gibi elle kırıyorum. Ekmek nereden geldi lan? Satarız bunları. Satarız ya. Sattıracağım. Ben buraya demokrasi getireceğim abi. Minecraft'ta ben demokrasi getireceğim. Medeni olun biraz. Biraz demokrat olun. Demokrasi getireceğim buraya ben ya. Sizin evinizi sikerim. Demokrasi. Size. Of. Amına koyayım. Bok ettim videoyu ya. Neyse akşama doğru bir maden kazarız, olur biter. Şimdi ne diyorduk? Önce bir ev yapacağız. Minecraft böyle gerçek hayatı anlatan bir oyun. Oyun yani. Şimdi siktirim bu kadar yeter falan. Neyse.